E, hukukçu avukat Bilal Yavuz da bizimle birlikte. Sayın Yavuz, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Böyle bir e, skandalın karşılığı yirmi bir bin lira mı e, ceza kesildi ama e, ne dersiniz, nasıl yorumladınız kararı duyunca?
Değerlendirdiğimiz bu vakada Afyonkarahisar'da ürün toplama merkezinde işçiler vişneleri stoklarken bir işçinin vişnelerin üzerine çıkarak bu vişneleri dışarıda giydiği ayakkabıyla çiğneyerek mikroplandırdığı görülmekte. Öncelikle Tarım Orman İl Müdürlüğümüz idari soruşturmasını başlatmış. Kendi içerisinde idari para cezasını kesmiş. Lakin bu tabii ki toplumumuzun sağlığıyla ilgili temel bir mesele olduğu için vicdanını rahatlatmamıştır. Adli işlemler de başlatılmıştır. Dört şahıs gözaltına alındıktan sonra serbest bırakılmıştır. Soruşturma safhası yürümektedir. Bakın bu noktada bizim kamunun sağlığına ilişkin gıdaların güvenliğine yönelik olarak Türk Ceza Kanunumuzun yüz seksen beşinci ve yüz seksen altıncı maddeleri bulunmaktadır. Bakın yüz seksen beşinci maddede Türk Ceza Kanunumuz der ki yiyilecek, içilecek, tüketilecek, kullanılacak gıda veya besinlerin veyahut da her türlü şeyin zehirlenerek veya bozularak kamunun sağlığının, vatandaşlarımızın yaşam, yaşamlarının tehdit edilmesi halinde iki yıldan on beş yıla kadar hapis cezasına hükmolunur der. Bu maddedeki zehirlenme kavramı hukuken mikroplandırmayı da içerir. Şimdi olayımızda açıkça dışarıda giydiği ayakkabıyla meyve suyu yapımında kullanılacak stoklanan vişnelerin üzerine basması açıkça mikroplandırmadır ve hukuken zehirleme kavramı içerisine girer. Yani maddeye göre
Yani kişinin zehirlenip zehirlenmemesi sonrasında e, burada onun bir ayrımı var mı? Önemli mi yoksa sadece o olay üzerinden mi e, düşünülüyor?
hayır, burada bir vatandaşımızın vefat etmesine gerek yok. Burada doğrudan kamunun sağlığına karşı bir tehdit söz konusu. Bu maddede de zaten bir vatandaşımızın vefat etmesi öngörülmemiş. Böyle bir eylem içerisinde bulunulması, kamunun güvenliğinin, gıda sağlığının tehdit edilmesi yeterli görülmüş. Bu yüzden bu gıdaya ilişkin bu tür sağlığa yönelik tehditler de ceza kanunumuzda ağır yaptırımlarla düzenlenmiş. Dediğim gibi iki yıldan on beş yıla kadar hapis cezaları düzenlenmiş ve bu videoda, delil niteliğindeki bu videoda da bu şahsın açıkça bu ürünleri, daha sonra vatandaşlarımızın kullanacağı bu ürünleri zehirle, zehirlemeye yönelik, yani mikroplandırmaya yönelik fiiller içerisine girdiği görülmekte.
Hı hı.
Burada Türk Ceza Kanunumuzun yüz seksen beşinci maddesi uygulamalarını bulmuştur. Savcılıkta verdiği ifadelerde bu şahıslar bu vişnelerin e, kullanılmayacağını, bozuk ürünler olduğunu, piyasaya sürülmeyeceğini ifade etseler de bu kendilerini bu suçtan kurtarmaya yönelik bir beyan olması muhtemel.
Öyle olsa da eğer öyle bir durum olsa bile bir cezai e, durum söz konusu olabilir miydi?
E, bundan, Yani burada bu ürünler gerçekten kullanılmayacaksa bu şahıslar tabiri caizse sadece video çekmek maksatlı e, gayri ciddi bir tutum içerisine girmişlerse e, tabii ki hani cezaya yönelik bir e, fiil yoktur. Çünkü kamuya sunulmayacaktır.
Hı hı.
Kamunun sağlığına karşı bir tehdit yoktur. Ama bizim burada dosyayı detaylı incelediğimizde e, bu beyanın suçtan kurtulmaya yönelik olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki savcılık tarafından tüm ifadeler toplandıktan sonra ifadelerdeki tutarlılık, çelişki durumları e, belirlendikten sonra tam olarak hakikat ortaya çıkacaktır.
Peki Sayın Bilal Yavuz, peki firma yetkililerinin bu durumda bir sorumluluğu var mı e, ve ceza hukukunda bir karşılığı var mı? Yani firma yetkililerine bir yaptırım e, öngörüyor mu hukuk?
Tabii yine burada Türk Ceza Kanunumuzun yüz seksen beşinci maddesinin ikinci fıkrası dikkat ve özen yükümlülüğüne aykırı davrananların da bu durumda hapis cezasıyla cezalandırılacağını düzenlemiştir. Yani burada firma yöneticileri her halükarda bu alanların tamamını kameralar, kamera sistemleriyle gözetlemek durumundadır. Bu firmanın yöneticisi ise, bu firmanın kurucusuysa ve burada yapılan her türlü eylemden kendisinin de sorumluluğu bulunmaktadır. Eğer burada özen ve dikkat sorumluluğuna aykırı bir hareketi şayet varsa bu durumda işçi gibi o anda o ürünleri ezerek mikroplandırılan işçi gibi oranın yöneticileri de aynı şekilde özen yükümlülüğüne aykırılık sebebiyle cezalandırılacaklardır.
E, denetim, evet buyurun.
Ki burada sadece işçi gözaltına alınmamıştır. E, yöneticiler de buradaki bu işçiden sorumlu e, şefi dahi e, bu olaydan e, sorumlu olacaktır.
Peki denetleme noktasında bir eksiklik olduğunu düşünüyor musunuz? Yoksa her türlü denetlemeye rağmen e, böyle şeyler çıkabilir mi? Sizin görüşünüz nedir?
Yani maalesef e, Kerem Bey'in de dediği gibi e, devletimizin de her odayı, her fabrikanın her kısmını denetleyebilmesi fiilen imkansız. Hakikaten mümkün değil. Yani bu noktada zaten ceza kanunlarımız da bunlar için düzenlenmiş. Devletimizin her türlü denetimine rağmen bu suçların işlenebileceği bilinerek zaten bu kanunlarımız üst sınırdan düzenlenmiş. Ee, yani burada e, bizim bildiğimiz hukuken devletimizin, Tarım Orman İl Müdürlüklerimizin ciddi denetlemeleri söz konusu. E, rutin halde belirli sürelerde denetlemeler yapılmakta. Fakat maalesef e, yaptığı işin ciddiyetinin idrakinde olmayan bu tür şahıslar sebebiyle e, bu tür e, suçlarla karşı karşıya kalınmakta. Ceza kanunlarımız işlemeye devam etmektedir. Hukuken muhakkak karşılığı verilecektir.
Peki çok teşekkürler. Ee, Avukat Bilal Yavuz, katıldığınız için yayına çok sağ olun.
İyi yayınlar dilerim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür.